Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nedim. Bugün sizlerle beraber cep telefonumuzdan daha önceden bağlanmış olduğumuz Wi-Fi ağının şifresini, yani kablosuz ağın şifresini nasıl öğrenebiliriz? Bu videoda size bunu öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi bunun için bildirim çubuğunu aşağı indirdikten sonra arkadaşlar Wi-Fi logosunun üzerine basılı tutuyoruz. Sonra açılan kısımda arkadaşlar gördüğünüz gibi üst tarafta benim şu anda bağlanmış olduğum Wi-Fi ağının adı yazıyor arkadaşlar. Görgü EXT ağın adı. Buraya bir kere basıyoruz arkadaşlar. Buraya bir kere bastığımız zaman açılan pencerede bir QR kod gözüktü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bana bu QR kodun resmi lazım. Bu yüzden buranın ekran görüntüsünü, yani screenshot'ını alacağım arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi ekran görüntüsünü aldım arkadaşlar. Ondan sonra burayla işimiz bitiyor. Burayı kapatıyoruz. Sonra Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Arama kısmına şu yazdığımı yazıyorsunuz. QR ve barkod okuyucu yazdım arkadaşlar. Bu programı cep telefonunuza indiriyorsunuz. Ben daha önceden indirdim. Bu yüzden tekrar indirmeyeceğim. Burayı kapatayım programı açmak için. Programı açtım arkadaşlar. Programı açtıktan sonra arkadaşlar üst tarafta ortanın sol tarafında bir resim işareti var. Orayı tıklıyoruz. Orayı tıkladıktan sonra galerimizi açıyoruz. Galerimiz açıldıktan sonra daha az önce ekran görüntüsünü aldığım resmi açmak için ekran görüntüleri kısmını açıyorum. Buradan bu QR kodu seçiyorum arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi parola şu anda burada gözüktü. Burada parola kısmının hemen karşısında Burak 2323 yazıyor. Bu benim şu anda bağlanmış olduğum kablosuz ağın şifresi arkadaşlar. Siz de dediğim bu yöntemi kullanarak daha önceden bağlanmış olduğunuz kablosuz ağın şifresini öğrenebilirsiniz. Videom bu şekilde. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.